Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle yumuşacık tel tel ayrılan harika bir poğaça tarifi paylaşıyorum. Hem hazırlanışı çok kolay hem de görüntüsüyle çok güzel bir poğaça tarifi oluyor. Sizler de bu tarifi gördüğünüzde mutlaka deneyin. Hemen yapımına başlıyorum. Yoğurma kabına iki yüz milim bardakla bir su bardağı ılık suyu ve bir su bardağı ılık sütü alıyorum. Daha sonra üzerine bir buçuk yemek kaşığı toz şekeri ve bir paket instant mayayı ekliyorum. İsterseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Daha sonra şeker ve maya eriyene kadar biraz karıştırıyorum. Daha sonra üzerine iki tane yumurtanın bir tanesinin sarısını üzeri için ayırıyorum. Kurumaması için bu şekilde üzerini kapatıyorum. Daha sonra üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş milim. Daha sonra tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Şimdi unu azar azar ekleyerek yoğurmaya başlıyorum. Tarifte iki yüz milim bardakla altı buçuk su bardağı un kullandım. Öncelikle unun büyük bir bölümünü ekledim. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı dolusu tuz ilavesi yaptım. Gördüğünüz gibi bu şekilde spatula ile karıştırıyorum. Hamur biraz toparlanınca elimle yoğurmaya geçeceğim. Kullandığımız un miktarı unun kalitesine, markasına veya diğer malzemelerin kıvamına göre değişebilir. Bu yüzden unu dikkatli ekleyelim. Yumuşak ve hafif ele yapışan bir hamur elde edinceye kadar kontrollü olalım. Şimdi spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru yeterince yoğurdum. Gördüğünüz gibi yumuşacık, hafif de ele yapışan bir hamur. Poğaçaların yumuşacık olabilmesi için hamurun yumuşak olmasına dikkat edelim. Şimdi üzerini bir kapakla kapatıyorum. Bu şekilde kırk dakika boyunca mayalandıracağım. kırk dakikanın sonunda hamur çok güzel bir şekilde mayalandı. Kabın tamamı neredeyse doldu. Şimdi ilk olarak bu şekilde havasını alıyorum. Daha sonra masaya alarak parçalara ayıracağım. Hamur çok yumuşak bir hamur olduğu için masaya yapışmaması için biraz un serptim. Bu sırada poğaçalarda maya kokusu olmaması için mutlaka havasını güzelce almaya dikkat edelim. Hamuru bu şekilde biraz toparlıyorum. Daha sonra hamuru toplam on iki eşit parçaya ayıracağım.
Hamurları eşit bölebilmek için bu şekilde iki parçaya ayırdım. Şimdi böldüğüm her parçaya altışar parçaya bölerek toplam on iki tane beze elde ediyorum. İlk başta bu şekilde gelişigüzel göz kararı bölüyorum. Daha sonra eşitleyerek hepsini bezeleyeceğim. Bu şekilde elimde pürüzsüz oluncaya kadar güzelce yuvarlıyorum. Daha sonra bezeleri masaya alacağım. Yapışmaması için biraz altına un serpiyorum. Tüm hamurları bitene kadar aynı şekilde hazırlıyorum. Bezelerin tamamını hazırlayıp kenara aldım. Hamurları açtıktan sonra üzerine sürmek için yüz yirmi beş gram tereyağı erittim. Soğuması için kenara kaldırıyorum. Daha sonra bezelerin üzerini kapatarak bu şekilde beş dakika boyunca dinlendiriyorum. Dinlendirdikten sonra açma işlemine başlıyorum. Bezenin altına ve üstüne çok az un serpiyorum. Bu şekilde elimle biraz büyüttükten sonra merdane ile açacağım. Hamurları bu şekilde arada bir kenarlarından çekerek köşelerinin belirgin olmasını sağlıyorum. Hamurları uzun bir biçimde dikdörtgen olacak şekilde açıyorum. Bu sırada her yerine aynı kalınlıkta açmaya dikkat ediyorum. Hamuru yeterince açtıktan sonra üzerine eritip soğutmuş olduğum tereyağını süreceğim. Üzerine fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Tereyağını sürdükten sonra bu şekilde ikiye katlıyorum. Daha sonra elimde bu şekilde biraz düzeltiyorum. Düzelttikten sonra gördüğünüz gibi rulet yardımıyla ince olacak şekilde kesikler atıyorum. Bu sırada hamurun her yerini kesmiyorum. Gördüğünüz gibi benden taraf olan kısımda biraz boşluk bıraktım. Kestikten sonra bu şekilde açıyorum. Daha sonra ortada birleştirdikten sonra bu şekilde döndürerek şekil veriyorum. Daha sonra iki ucunu bu şekilde sararak bir ucunu diğerinin üzerine alıyorum. Bu şekilde poğaçanın şekli oluşmuş oluyor. Hazırladığım poğaçayı yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine alıyorum. Diğer hamurları da aynı şekilde hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi hazırlaması hem çok kolay hem de gerçekten çok keyifli. Dakikalar içerisinde hızlı bir şekilde hazırlanıyor.
İsterseniz önce tüm hamurları açıp daha sonra yağladıktan sonra şekil verebilirsiniz. Nasıl şekil verdiğimi tekrar göstermek istiyorum. Hamuru yağladıktan sonra ikiye katlıyorum. Bu şekilde hafif ucunda boşluk bırakarak ince olacak şekilde kesiyorum. Daha sonra hamuru bu şekilde açıyorum. Daha sonra videoda gördüğünüz gibi şekil veriyorum. Poğaçaları fırın tepsisine yerleştirirken kabarma payı bırakarak yerleştiriyorum. Poğaçaları pişirmeden önce tepsi mayası yapacağız. Bu sayede puf puf kabaracak. Şimdi üzerini bir bezle kapatıyorum. Bu şekilde yirmi dakika boyunca bekleteceğim. Poğaçaları dinlendirdikten sonra üzeri için ayırdığımız yumurta sarısının içerisine iki yemek kaşığı sıvı ekledim. Güzelce karıştırdıktan sonra üzerlerine sürüyorum. Poğaçalar tepsi mayası sırasında çok güzel bir şekilde kabarmış. Bu sırada mayasının sönmemesi için hafifçe sürmeye dikkat ediyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra isterseniz üzerlerine çörek otu veya susam da serpebilirsiniz. Ya da benim gibi bu şekilde sade de hazırlayabilirsiniz. Şimdi poğaçaları önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derece fırında altı ve üzeri güzelce kızarıncaya kadar pişirelim. Poğaçalar pişti ve fırından aldım. İlk sıcaklığı çıkana kadar beş dakika bekletiyorum. Poğaçaları servis tabağına aldım. Sizlere yumuşaklığını ve iç dokusunu göstermek istiyorum. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle çok güzel bir poğaça tarifi oldu. Altı ve üzeri çok güzel bir şekilde kızardı. Gördüğünüz gibi yumuşacık, puf puf çok güzel bir şekilde kabardı. Şimdi bölüp sizlere iç dokusunu göstermek istiyorum. İçerisi asla hamurlaşmadı, tel tel harika oldu. Umarım sizler de denedikten sonra çok beğenirsiniz. Tarifin malzeme listesini ve ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp kontrol edebilirsiniz. Tarifi denerseniz eğer sonuçlarınızı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bugün de bir videomun daha sonuna yaklaşıyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Bana destek olmak için abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ayrıca bu tarifi görmesini istediklerinizle rahatlıkla paylaşabilirsiniz. Tarifi hazırlayacak olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.